Selamlar millet. Bugün uzun zaman sonra Doors oynuyorum. Abi Doors çek, abi Doors çek diye başımın etini yediniz. En son o kadar sinirlendim ki banlamaya başladım en son bu Doors çek diyenleri. Ama bugün istediklerini alacaklar. Çünkü Doors'a uzun zaman sonra güncelleme geldi. Tepkilerim doğal olsun diye hiç bakmadım. Cidden hiç bakmadım. Şimdi hep beraber göreceğiz. Uzatmadan başlayalım. Evet, uzun zaman sonra bu asansördeyim. Hiç değişmemiş. Bir şeyler alsam mı diye düşünüyorum. Yeni bir şey, vitamin, çakmak. Tamam, alalım hepsinden. Hepsini aldım. Hadi başlayalım. Aa bak, başlık falan eklenmiş oyuna. Yani bir değişiklikler olmuş belli. Oyuna bir haller olmuş. Şuradaki zili de hiç çalmamıştım. Güzel oldu. Oda birden başlıyoruz. Evet, 100. odadan başlamadık. Tekrardan sıfırdan başladık. İlginç. Her şeye bakayım da böyle bir şey kaçırmış olmayayım. Tamam. Resimler değişmiş mi? Şu ne lan? Oha, bu Rush'a benziyor bu arada resim olarak. Evet, buralar normal şu anlık. Bakayım. Okey. Devam edelim. Dolabın içine gireyim. Evet, dolabın içi de aynı dolap. <laughs> Yoksa adam güncelleme gelmedi de bizi mi yiyor? Bu arada yani güncelleme geldi belli. Profil fotoğrafını falan değiştirdiler herhalde, geldi yani. Evet, 7. odadayız. Daha herhangi farklı bir şey görmedim. Şurada para var, aldım onu. 8. oda. 9. oda. Evet, flashlight'ı açtım. Sanırım güncelleme gelmemiş ya. Sadece fotoğraf falan değiştirdiler herhalde. Şu an çekiyorsam da boşuna çekiyorum. <laughs> İnşallah gelmiştir. Ama güncelleme buysa o zaman yani. Oha, ilk odadan buldum anahtarı, çok iyi. 11. kapıyı açıyoruz. Değiştirmiş. Aha. Böyle bir oda yapısı yoktu. Vallahi yoktu böyle bir oda yapısı. Aha. Abi burada Jack çıkabilir. Dikkat edin izleyiciler. Burada her şey çıkabilir gerçi. Bu nasıl oda lan? Hop, tamam, 13. kapıdayız. Aha, Rush'ımız geliyor. Uzun zaman sonra. Evet. Bu oyunda haç falan varmış ama ben göremedim. Haçı nerede satıyorlar? Satıyorlar mı da onu da bilmiyorum da. Ben niye aydınlıkta elimde fenerle <laughs> geziyorum hiç bilmiyorum. Bir dakika. What? What? Oda 15, oda 16. Ne? Böyle mal mal bakıyorum şu an. Biz kaçıncı kapıdan geçtik diyeceğim, o da yazmıyor. Ondan önceki kapıya bakayım, nereden geçmişiz. Bakayım. Yazmıyor abi. Tamam, en azından bir şey öğrenmiş olduk. Güncelleme gelmiş. Şimdi 15'ten mi gideyim 16'dan mı? 15'ten gidersem bir şey olmayacağını düşünüyorum. Yani niye fazladan bir oda atlatsın ki biz? O yüzden burada bir olaylar olacak. Hadi bakalım.
Ne oldu ya daha demin ya? Evet, 15'ten devam ediyoruz. Bu arada gece tam 2.30. Bu videoyu tam zamanında çekiyorum. Daha geleli güncelleme 2-3 dakika olmuştur. Evet, gerçek 16. kapı buymuş. E-Splash abimiz buradan bize mesaj veriyor. Diyor ki bir kapıyı hak etmeden geçmeyeceksin. Buradan öğreneceğimiz ders de bu. Dur belki odaları arayayım, bir şey vardı. Bir şey koyacağını zannetmiyorum. Ne koyabilir? Hiçbir şey yok. Vallahi yok. Sadece para var. Ben bu oyunda hiçbir... Tamam, korkmadım o kadar da çünkü görmüştüm çekmecenin arasından. Ama <laughs> oğlum dalga mı geçiyoruz lan benimle? <laughs> Ama korkmadım yani. Anlamadım. Normalde korkardım. Aa, yara bandı var. Allah razı olsun. İki tane örümceğe yarı canımızı verdik burada. Evet abi, kapılar kırık. Sayı gözükmüyor. Kaçıncı odada olduğumu da bilmiyorum. 17-18 falandır herhalde. 17'ye daha yeni gelmişiz. Şu an 16'dayız. Aa, anahtarı da bulduk, güzel. Bu hızlı çekmece açmayı nasıl beceriyorlar ya? Dur bir deneyeceğim. Hop. Aa, açtım lan, o kadar da zor değilmiş. Bu arada arkadaşlar bundan sonra bir tane daha Doors videosu gelecek. Eğer onu da direkt izlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Bundan bir gün sonra mı atarım, birkaç gün sonra mı bilmiyorum ama kesinlikle bir tane daha Doors videosu gelecek ve 12 kişi Discord'dan adam toplayacağım. 12 kişi bitirmeye çalışacağız. Ama kimsenin ölmemesi gerekiyor. Böyle başlangıçta 12 kişi başlayıp, bu arada rush geliyor, ben çok konuşuyorum ama. Tamamdır, atlattık. Şimdi konuşmaya devam edebilirim, evet. Başlangıçta 12 kişi olup sonda 2-3 kişi kalırsak sayılmıyor. 12 kişi bitireceğiz harbiden. Bu arada ben biraz hayal kırıklığına uğramadım desem yalan olur. Böyle o da 100'de başlayacağız, böyle 200'e doğru gideceğiz diye düşünüyordum. Ama bu da güzel ya. Daha ne eklediğini tam olarak kimse bilmiyor çünkü kimse ulaşmadı daha. Bence yeni bir canavar patlar ve yeni güzel bir canavar eklenmiştir diye düşünüyorum ben. Evet, neredeyiz? Yine karanlıktayız ya. Oha, bu ne lan? Acayip bir para verdi o bana. Çok fazla para verdi ve yoktu eskiden sanki öyle bir şey. Oğlum bu arada bu oyun harbi korkunç ya. Şaka maka korkunç bir oyun bu ya. Ya abi bak, çekmecelerle savaş veriyoruz. Aa! Lan ben niye öyle korktum ya abi, oynamaya oynamaya oyunu unuttum. Ya bu oyun atmosferi acayip iyi veriyor ya. 3'te 3'üm mü var? Hemen bir tanesini içeyim. Al bunu. Tamam. Canım da yenilenmiş oldu. Neredesin lan? Heh, tamam. Bir daha korkmam ben. O bir kere mahsustu. Abi anahtar. Where is the anahtar yani? Son odaya mı koydunuz? Ne yaptınız? Abi anahtar yok. Bu anahtar parlamıyor muydu ya? Yara bandı falan koyuyor önüme oyun. Herhalde anladı canımın az olduğunu. Ve ben burada takıldım sanırım. Oha, bir tane adım sesi geldi de inşallah canavar falan eklememiştir. Aha, çakmak da bitti, geçmiş olsun. Neredesin lan?
Ah, sonunda buldum. Abi işkenceydi. Oyundan çıkmayı bile düşünüyordum, biliyorsunuz mu? Oyundan çıkacaktım daha bulamasaydım. Abi demek ki adam akıllı aramamışım. Ben karanlık yerlerle hiç aram yok yani bu oyunda. Bu oyun karanlığı da tam karanlık. Hiç aydınlık değil. Abi 26'ya zor geldim ha. Vallahi billahi. Acaba 50. odada bir sürpriz bizi bekliyor mu? Evet. Geliyor. Rush geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Geliyor, geliyor. Hop. Rush ne kadar çirkinsin ya bu arada. Demeden edemeyeceğim. Aa, ben 2 saat niye aradım ki? Lockpick'im vardı değil mi? Evet, amatör, evet. 29 mu 30 mu arkadaşlar? Bir kere daha girelim. Ne olacak sanki, canımız full. Oha, bir şey olmadı. 29 30. Bir şey olmadı lan. Ama bu oda yanlış değil mi? Bir oda fazladan atladık. Oha, doğru odayı mı seçtim yanlışlıkla? Oha. Abi şu koridora baksanız abim yapmış be. Evet, tabloları birleştirme kısmına geldik. Evet, gözler çıktığı için şu an rahatım. Kovalamacı gelecek ve yaratık gelmeyecek artık. Bir süreliğine rahatız. Bir an rush geliyor zannettim. Burada ne var? Bir şey yok. 32. Tamam, gelmeyeceksin rush. Şu foto var mıydı yoksa ben... Abi şunlara bir de damar eklenmiş sanki. Eskiden damar yoktu. Burası mı kovalamacının olacağı yer? Ha, burası değilmiş. Tamam, bir oda sonrası o zaman. Evet abi, sakin olun. Bana bakmanıza gerek yok. Geliyor sanırım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Mucize arıyoruz. Oha, değişmiş bu. Aa, kamera açısı falan değişmiş. Venom bu, Venom. Kaç kaç kaç. 37. 38 tamam. Sol mu sağ mı? Sağ. Ellerin geri değişmemiş. Al. Abi çok çok paslanmışız. Ben burada normalde gıdım dahi canımı vermezdim. Evet, sakin ol. Sakin ol. Tamam, en güçlü sensin. Tamam, sakin ol. Hadi anahtar arayalım. Bu arada her odada bir tane saat var. Tık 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 diye ses çıkarıyor. O çok benim geriyor yani. Aa, yatağın üstünde anahtar. Tamam, bulduk. Oğlum bak, bir şey düşme sesi falan geliyor. Bu sesler yeni eklenmiş sanki. Bu arada bir oyunda 915 para topladım. Bu para işini artık eli bollaşmış böyle. Bol veriyor artık parayı. Alet edevat almak kolay olacak artık. Bu arada ben buradan direkt girdim de yine iki kapım vardı. Tek kapı bu muydu bilmiyorum. Kapı açılma sesi de değişmiş. Bak, kapılar normalde böyle açılmıyor. Oy. <gasps> Abi ben bunun oyun... Aa, mum.
Dur lan, mum bitiriyoruz yanlışlıkla. Aa, burası başlangıç değilmiş. Burası 49. 50'ye geçmedik daha. Her odaya da şöyle bir saat koymuş abi ya. Bu saat nedir neyse. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, o şey aynı biliyoruz. Bilmediğimiz yer yok. Sakin ol. Sakin ol. O nasıl bir hareket, animasyon. Şurada mavi, oğlum mavi parıltılar çıkıyor ya. Onları anlamadım. Bu ne lan? Bilgisayar. Abi burayı da uzun zamandır oynamıyorum. İnşallah ölmem. Gördüm oradaki kitapları ama almayacağım şu anlık. Hop. Hop. Şunu alalım bir. Bakalım. Kareyi bulmuşuz. Yuvarlak işe yaramaz. Bunun rotasını değiştirmiş mi bilmiyorum. Emin de değilim. Animasyonları biraz garip zaten, fark etmişsinizdir. Ben şu anlık hareket etmeyeceğim. Aa, yara bandı, tamam. Tamam, şu anlık rahat gibiyiz. Rahat gibiyiz ama rahatız demedim. Evet. Şu an burada duracağım. Riske atmak istemiyorum. Oğlum ışık falan saçıyor sanki bu ama anlamadım. Abi ben anlamadım. Bayağı uzağa gitti şu an, tamam. Kitap aramaya devam. Tam olarak solda mı şu an, sağda? Tamam, geliyor. Geliyor, inşallah buraya girmez. Girme buraya, tamam. Harikasın. Niye burada kitap yok bu arada? Yani diğer kitaplar yok mu edildi anlamadım. Tamam, yok burada da. Dur şimdi, bekle. Heykelin soluna geçmem lazım. Sağına mı? Sağına geçmem lazım, evet. Heykelin burasına geçince öldürebiliyordu herhalde. Yo, öldüremiyor. Öldürüyordu ya. Geri dön, geri dön. <laughs> Ben bir kendimle çatıştım orada. Şuraya geçince öldüremiyor. Aha. Abi kitapların çoğu burada, aynen. Ben şurada bir bekleyeyim. Abi gel ama çok da zorlama şansını, tamam mı? Evet abi, görüşürüz. Şu an hareket etmiyorum. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Görüşürüz figür. Görüşürüz eski dostum. Tamam, burada var bir tane. Burada da var bir tane. Aa bak, mavi parlıyor. İpucu olsun diye mi mavi parlatıyor acaba? Evet, tamam. Şu an bayağı gerildim. Çaktırmıyorum ama sesimden de biraz anlamışsınızdır. Tek bakılmadığı kısım burası kaldı ama sanırım birkaç kitap kaçırdık. Yıldız tamam. 1, 1, 7, 5, 3, 1, 7, 5, 3. Son kısmı bulamamışız. Ya nasıl bulamadık ya son kısmı? Bir ya da iki kitap kaldı ve bulamadık. Adam akıllı arayacaktık demek ki, ya da burada mı hala bilmiyorum. Oğlum bu da gidiyor mu gitmiyor mu anlamadım ya. Evet, burada değil. Şunu da elime alayım da havalı olsun bari. <laughs> Şu an şunun diğer tarafına baktık mı onu hatırlamıyorum. Aa bak, mavi bir şey yanıyor orada. Acaba mavi parıltılar kitabın falan yerini mi gösteriyor? Onu merak ediyorum. Şuraya baktık mı bakayım? Bakmışız, tamam. Geri dön bakayım. Aa bak, şurada bir şey parıldıyor. Kitap burada mı? Evet, burada. Tamam, parıltı eskiden var mıydı bilmiyorum. Şu an sallamak istemiyorum ama bakayım. Bulduğumuz bizim işimize yarayacak bir şekil mi? Aa, hala altıgen yok. Bu da iyice zaman geçtikçe çıldırıyor.
Heh, gidiyor tamam. Abi geliyor. Aa! Abi tamam, son kitabı gördüm. Son kitap orada. Ama bu gelecek gibi. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Kaç abi. Dur, şifreyi çözmem lazım şimdi. Bakayım buraya gelecek mi? Tamam, buraya gelmiyor. Hemen şifreyi çözmem lazım. 1, 7, 17, 17, 53, 17, 53, 4. 17, 53, 4. Go. 17, 53, 4. Tamam. İnşallah doğru bulmuşumdur. 17, 53, 4. 17, 53, 4. Ne olur doğru olsun. Ne olur doğru olsun. Aha. Kaçtım. Kaçtım. GG. GG. Good game. Oyunum kastı oğlum. Ne yüklendi? Bir şey ne oluyor? Ne oluyor abi? Sen kimsin? Ne diyorsun kanka? Diyorsun sen kimsin? Ha tamam, bunlardan korkmamıza gerek yok. Sevdin mi beni? Tip verdim. Bir tane anahtar alayım ben. Lockpick lazım mı? Olabilir ama gerek yok. Aa bak, haç alayım bir tane ben. Şuna bir basılı tutalım. Bu iskelete basılı tutarsak bir jumpscare yemiyoruzdur inşallah. Neyse, hazırlıklıyım şu an. Ve hiçbir şey olmadı. 53 mi 54 mi şimdi? Gel de cevapla bunu ya. %50-50 şansımı kullanıyorum. 54 diyorum. Yani yanılsak bile bir oda fazla atlayacağız. Tamam, bir şey olmadı. La 53'e gitsem ne olacaktı? Çok merak ediyorum. Herkesin aklındaki soru. 53'e gitsem ne olacaktı acaba? Bak burası doğru herhalde. Evet. Öğrenmemize gerek yokmuş o kadar da. Devam edelim biz yolumuza. Beni şaşırtan şey iki sefer... Lan! Oğlum ışık yanıp da sönmedi. Bir anda geldi. Oo bak burası da değişmiş sanki. Evet, burası da değişmiş azıcık. Aa buradan da mı vent var? Ambarın içinde vent var. Oo bak buraya gelsek bu duvarı geçemezdik ama buradan geçtiğimiz için basabildik. Yanlışlıkla doğru bir şekilde oynuyorum. Onu da garipsedim azıcık. Hello, kimse var mı? Kimse yok herhalde. Yanlış yerde gidiyormuşum. He abi ben hep bunu yaşıyorum ya. Şuradan çıkıyorum, bakıyorum kapı bu. Ya üf. Bunu benden başka yaşayan var mı? Çok merak ediyorum. Şöyle çıkıp böyle gelmektense böyle gidiyor. Bunu benden başka yaşayan var mı? Evet. 57 mi 56 mı? 57 mi 56 mı? Şunu kullansam. Yanlışlıkla yine doğru kapıyı seçtim. Bu nerede işe yarıyor hiç bilmiyorum. Evet abi, işler değişmeye başladı abi. Hastanedeyiz şimdi. Şurada bir tane artı medikal simge var. Aa dur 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 dur. Tamam açıyorum. Evet, kuru kafalı kapıyı açıyorum. İyi ki almışım. Şu canımızı yenileyelim. Bir tane de vitamin geldi, güzel. Açıyorum kuru kafalı kapıyı ve ne oldu? Basılı tut. Bitkiye basılı tutun. Aa ne oldu lan? Diyor ki kalbin artık eskisinden de güçlü atıyor diyor. Kalbim eskisinden güçlü atsa ne olur? Kalp mi bıraktılar?
Ne oluyor, ne oluyor? Evet, şeyim de bitti, mumum da bitti. Ben artık etrafı nasıl göreceğim? Burada bir kapı var. Bura nereye gidiyor bakayım? İki tane kapı var. İkisi de açılıyor. Burada da bir seçenek veriyor herhalde. İnşallah bu da doğrudur. Ya doğru ya da yanlış yok herhalde burada. İki kapının arası birleşiyor mu peki? Bakayım. Gidiliyor, evet. Sanırım birleşiyor. Diğer tarafa mı geçtik şimdi? Evet. Yapımcı abimiz güncellemeyi var olan oyunun üstüne yapmış. Yani yeni bir 100 oda daha eklememiş. Güzel mi olmuş kötü mü bilmiyorum. Merak ettiğim bir şey var. Güncelleme gelmeden önce bitirmeyenler yine bu şekilde görüyor mu oyunu? Merak ettiğim şey o. Ama muhtemelen görüyorlardır çünkü böyle çoklu oynayanlar da ne olacak? Mesela bir kişi yapmadıysa diğerleri yaptıysa o bir kişi yapmadığı için eski oyunu mu oynayacaklar? Saçmadır. Aa, anahtar mı var lan? Oğlum iki tane kapı var. Biri şalterle açıyorsunuz, diğeri anahtarı arıyorsunuz. Benim ışığım bitti diyeceğim. Çakmağım var. Tamam, sıkıntı yok. Çok karmaşık abi. Ben böyle karmaşıklığa gelemiyorum çünkü kayboluyorum, sonra aynı yerde daire çizip duruyorum. Şuradan geri gidelim bakalım. Ya inşallah balıma denk gelir de bulurum anahtarı ya. Burada, burada artık. Burada çıksın ya. Çıkmıyor. Üf. Tam bir ağlak çocuk gibiyim şu an. Çakmağım ne kadar hızlı bitti. Aha. Burada mı lan? Aha, ses kastım. Eskiden parlıyordu, şimdi parlamıyor. Sadece ses geliyor. Tamam, çıkalım abi. Çıkışı Allah'tan hızlı buldum. Bu geri dönüş herhalde. Şurası gerçek. Bak abi, şaşırmamak elde değil. Ben oradan kaptırıp gidiyordum şu an. Geliyor. Bir odada atlayabilecek miyim? Rush geliyor muydu? Gelmiyor herhalde. İyi ki geçmiş. Aa, geliyor. Hayır, dolap yok. Al lan. Ne oldu? Ne oldu? Oha. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu? Roller değişti mi? Evet, kaçıncı odadayız bakayım? 66. Tamam, güzel. Ama haçım kalmadı. Ben en iyisi çok da risk almayayım. Geliyor. Oy, köşede gördüm. Son anda girdim ha. Az kalsın kaptırıyorduk bir yerimize. <laughs> Ah, geldi. Geldi. Aa, tamam, buldum, Allah'tan hızlı buldum. Hadi go. Aç kapıyı. Aa, bu da mı karanlık oda? Şaka mı yapıyorsunuz? Karanlıklığı düşürseydiniz de önümüzü göreydik. Aha. Ve yine seçimdeyiz. 72'ye geçmek istiyorum ben. Tamam. Evet. Animasyon değişmiş. Venom bizi kovalıyor. Tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa. Bu tablonun adı çiftlik evi ise ben ne yapayım? Yeniden canlanma gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz <laughs> kaldığımız yerden. 82 ne taraf? Bu taraf, tamam. En baş. Aa, en baş değil, bu öldürecek beni, Allah çarpsın bak. Diğer kapı mı vardı da ben direkt... Tamam. Diğer kapı mı vardı? Ben direkt bu kapı boştur diye girdim ya. Aa ya, varmış harbiden. 3 kapı mı var lan? Oha.
Evet arkadaşlar, canın %75'i nasıl teslim edilir onu izlediniz. 3 kapı varmış. Evet, bir daha bana seçim verirse herhalde ben öldüm. Evet, geliyor. En başın sesi değişmiş ve anlamadım abi. Ben yerden bir şey yükselecek falan zannettim. <gasps> Hayır, yapma bunu. Yapma bunu, ben bir daha ölemem. Dur şunu iç bari, canım azıcık yenilensin. Abi hayır, öleceğim ki yanlışı seçersem. Yanlışı seçersem öldüm. Dur şunları harcayayım bari. Yanlışı seçsem bile ölmeyeyim. Şimdi hiçbir şeyim arttırmıyor. 88 mi 89 mu? %50 şansım var. Abi muhtemelen öldüm. Evet. Hayır ya. Abi ne? What? Abi ben buradan nasıl kaçayım?
Saat ne yaptım ben de bilmiyorum. Çok kötü oynadım. En başa sürekli öldüm. Ambush'ın bir mekaniği değiş. Dur lan, geliyor mu? 100. odada gelmesin ha. Ambush'un bir mekaniği falan değiştirilmiş. Bakın Türkçem bile bozuldu. Anlatamıyorum. Yüzde ölürsem bile en azından yüzü göstermiş olacağım. Zaten sonda sadece asansöre binip figürde sizi kovalıyor. Ama umarım geçebilirim yine de. Yani fakir tesellisi olmasın, yüze kadar gelip yüzde ölmeyeyim. Hadi bakalım. Abi burası neresi? Çok heyecanlandım vallahi billahi bak. Bak şurada bir şeyler var. Sesi de alıyorum. Kulaklık aldım yeni. Neyin nereden geldiğini anlıyorum sesin. Hadi açıyorum arkadaşlar. Geçmiş olsun. Açıyorum. Açtım. Oğlum geliyor lan. Animasyonlar falan bayağı güzel olmuş. Abi kaç kaç. Buna bug falan işlemez bu arada. Kaç kaç. Gir şuna. Evet abi. Bu mini game'de ölüyormuşum bir de. Ah! Bir tane hata yaptım. Bir tane daha yapsam gidiyordum. Allah'ım çok korktum. Acayip korktum. Abi ne oluyor? Sesin yakınlaşıyor mu uzaklaşıyor mu anlamıyorum. Oo, iyi ki çıkmamışım. Hala dibimde. Hala dibimde. Abi çıkmaktan korkuyorum da şu an uzaklaştı. Belki çıkayım. Şu an nerede olduğunu bir anlayabilsem solumda da. Şu an bayağı uzağımda. Aa geldi. Geldi. Hayır ya. Hayır. Vallahi billahi çok zor arkadaşlar. Bunu geçebilir miyim bilmiyorum. Ama bu videoluk değil. Ama 100'e ulaştım en azından. Yani 100'e ulaşamadan bıraksam harbiden video içime sinmeyecekti. Zaten sonda da asansöre biniliyor arkadaşlar. Çok da bir şey olmuyor. Bir daha oynamayacağım çünkü saat şu an 10. Eğer bu videoya bir gün içinde 5000 like gelirse bunu bitireceğim. Artı bir de 12 kişiyle ölmeme challenge yapacağız. Ama 12 kişi imkansız muhtemelen çünkü daha ben bir kişi yapamadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.